Hepinize selamlar dostlar. Ben Efe. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve Craft Rasyon'dayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar facecam ne zaman gelecek? Bu konudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun hakkında konuşacağız. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Şunlara bir giydik ufaktan. İki tane ateş topu çıkması efsane. Şöyle nice. Bir tane daha var chest galiba da neyse. Biz uçalım abi. Hiç o chest'i almadan şunu bir açtık. Oy. Oy. Tam güzel bir rekti çaktık. Sen gelmezsin herhalde o korkuyla. Arkadaşlar konuma facecam ne zaman gelecek ya konumuz. Konuma arkadaşlar ikinci partla başlayacağım. İkinci partta değineceğim. Hop hop, nereye? Sen nereye? Sen? Oo tamam abi. Lan. Ne abisi? Şunu bir ye. Şu don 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 bir. Hiç mi donumuz yok ya? Neyse. Dert değil abi. Şundan çıkmadı. Tamam boş ver. Ha bak bu chest açmamışlar. Şundan bir don çıkar umarım. Çıkmadı. Hop. Tamam. Ben burada ölmedim ya. Sen bittin demek o. Şu bir o da gitti. Yeah. Abi iki tane attım heyecanla tutmaz diye ama sıkıntı değil abi. Sonunda yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz abi. Bu önemli. Abi bak orada blok bug'ına girdim. Yoksa alıyordum herifi, yemin ediyorum. Şunu bir bas. Don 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 çok iyi, çok iyi oldu don. Yapıştır yapıştır. Dur şimdi. Hoba. Oha. Lan herif öldü mü? Öldü. Evet, herif lagdan öldü. Bana vururken falan. Abi herifi gördüm. Reis gel seni de öldüreyim. İkinci partta zaten konuma. Easy. Birinci part direkt 1'de 1 yaptık. Şimdi hemen ikinci partımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci partla beraberiz. Arkadaşlar direkt konuma başlıyorum abi. Hemen şu chestleri kırarken konuma değineyim abi. Şimdi ben 1000 abone dedim, tamam mı? Böyle kanal 160 aboneyken falan. 1000 abone dedim ama fark ettim ki biz 1000 abone olana kadar bayağı süre geçer yani. Bayağı fazla 1000 abonede facecam. O yüzden dedim ki abi ben kendi kafamda bunu düşündüm arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> 500 abone olduğumuzda 500 abone olduğumuzda facecam atacağım arkadaşlar. Direkt atacağım yani, çekip atacağım. Güzelce suratımı göreceksiniz. Aslında bir tane videomuzun thumbnail'ında var ama o eski bir fotoğraf biraz. 2018'de 2019'da falan çekilmiş yani, 2018'de falan.
Bayağı değiştim tabi. Ya o fotoğrafla artık alakam yok. O yüzden. <clears throat> Bu arada o fotoğraf telefonla çekildi. Yani neyle çekilecek diyeceksiniz. Uçaktayken çekmiştim arkadaşlar. O yüzden biraz bulanık falandı kamerası. Biraz net değil fotoğraf. Niye bunu belirtmek istedim bilmiyorum ama hiçbir şey de çıkmadı bu arada ha. Şunu spawn et, şunları al. Neyse biz abi MLG arkadaşlar. MLG bilmeyen arkadaşlar şöyle su koyuyoruz ya atladığımızda canımız gitmesin diye. Ona MLG deniyor ve ben onu eskiden hiç yapamazdım abi. Şimdi var ya üf efsane yapıyorum. Tam burada yavaş yavaş setimiz çıkmaya başladı. Kılıcımız çıktı. Göğüslüğümüz çıktı. Çok iyi be. Ve büyülü ayakkabı, tamam. Büyülü ayakkabı iyi oldu. Şöyle yapalım. Tamam. Ender Pearl'ümüz de... Aa, oltamız yok bizim. Hoppa. Abi olta çok büyük eksik. Gözünü seveyim. Hiç mi yok ya? Ana. Neyse birini kesip artık oltasını alacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Çaktırma çaktırma. Üstten vuruyorum. Üstten vuruyorum. Çaktırma. Oha. Son adamlarmış lan. Arkadaşlar ikinci partımız da bitti. Üçüncü partta biraz daha değiniriz. Üçüncü partta hemen geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son partta beraberiz arkadaşlar. Konuma şimdi chest toplarken ve ortaya giderken değineceğim abi. Oo, direkt güzel şeyler çıktı bile. Ben şöyle hemen atlarım şuradan. Güzel. Arkadaşlar 500 abone olduğumda direkt ama direkt atacağım abi facecam'e. Ve 500 aboneden sonra böyle facecam'li videolar haftada bir kez falan facecam'li video gelecek yani. Şunu bir atacağım abi. Haftada bir facecam'li videolar gelecek. Daha güzel olacak yani. Ya facecam'li videolar daha güzel gözüküyor benim gözüme. Hemen şöyle haftada bir facecam de atarız. Belki haftada iki falan. Mis gibi arkadaşlar, devam ederiz yolumuza. Şuradan bir chest plate artık. Çok kötü oldu bu, bir şey değil mi? Tek yiyeceğiz. Şurayı bir ufaktan kapadık. Şuraya abi. Abi var ya çıkmazsa aşırı kötü beyler. Tek yiyeceğiz. Adamsın. Tabi bunu hemen giyelim. Şimdi giyerken falan veya tam çıkarttığımızda falan biri vurunca canımız fazla gidiyor seti çıkardığımız için. Ölebiliriz. Neyse tamam. Giydik abi. Şimdi şunu üste at. Şu şöyle kalsın. Şunu bir bas abi. Niye o kadar uzattıysam bu falan. Neyse tamamdır, aşağı inelim arkadaşlar. Adamları kesmeye başlayalım. Ne kadar egoluyum, adamları kesmeye başlayalım. Belki tek yiyeceğim. Belki adam beni aşağı. Burada team misiniz diyecektim. Tam adam galiba kaçıyormuş. Bir şeyler oldu herife. Üste bir çık. Lan sen kimin iskeletini?
Şundan bir tane yiyeyim. 5 tane var çünkü. Laga girdi, laga girdi. Laga girdi zaman vur. Öldün, öldün, öldün. Laga girdi. Easy. Arkadaşın lagı vardı, kusura bakmasın. Bir tane yiyeceğim. Abi bu itemları yakamıyoruz şeyden de. Abi bu itemlar gitmesin. Yani gitmesin dedim. Adamlara gitmesin yani. Herifler bunları alsa var ya. Abi bende mi lag var? Za. Bir dakika, bende mi lag var acaba? Ping yani. 5 diş çekiyorum ama. Neyse. Adam da vardı herhalde. Arkadaş da vardı. Sıkıntı değil, dert değil, dert değil. Şuraya ben bir çıkam da. Hop. Oy dur lan. Suyumu kapadın. Seni çakal seni. Ne oluyor lan? Kaça kaç oğlum. Uy ne strafe attım. Lan oha. <laughs> Haha za. Bana gelirken geçmiş olsun. Bir tane su yok mu ya? Dur orada var, dur dur dur. Suyu alalım arkadaşlar çünkü <gasps> oh tamam, boşlukmuş ora. Su bayağı işe yarıyor. Nerede abi su? Aldılar mı? Nereye gitti abi su? Neredeydi daha su? Neyse. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar 500 abone olduktan sonra facecam'le videolar gümbür gümbür. Güzelce ne kapadı. Ha buradaymış su. Abi o. Şunu bir ye. Lan. Leş FNS'ler. Bak herifin suyu var, gördün mü? Abi. Abi düş. Hayır abi ya, öldük arkadaşlar. Neyse. Herhalde kazanacağız diye bir şey yok. Bu arada çok merak ettim, acaba benim mi pingim var? Bir chat'i açalım arkadaşlar. Ben de chat kapalı. Slash ping yazalım bakalım. Yoktur bence benim pingim. İnternetim iyi çünkü. Abi Allah çarpsın az önce 5 diş çekiyordum. Şimdi çıkmış arkadaşlar. Abi internetim iyi arkadaşlar ama çabuk çabuk chat'i kapa, chat'i kapa. Neyse anlayan anladı arkadaşlar. Neyse <laughs> videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.